Toplantıdayım şimdi. Şey yapacağım.
Hızlandıralım.
Böyle bir vaktimiz yok. Bir saat sonra benim başka bir icrayı bitirmiş olmam bile gerekiyor yani aslında.
Evet, çık dışarı Bahadır.
Beyefendi çözülmemiş ki biz şu an kararla karşınızdayız. Bu yüzden hacizi gerçekleştirmek durumundayım. Yani bir uzlaşmaya varabilecekseniz avukat beyle görüşün.
E, belgeleri iste ilk sen.
Evet. Ee, ben sizin vergi levhanızı ve imza sirkinizi görebilir miyim
Kontrol etmen lazım.
Şirket evraklarını getirebilir misin Kübra?
lütfen?
Kübra şirket evraklarını getirir misin?
Abi Emrah haciz maciz diyorlar.
Şirket evraklarını getirir misin?
Lebip, olay nedir, ne değildir? Sakince anlat arkadaşlara. Artık herkes bilgi sahibi olsun.
Eyüp Bey daha önce e, size çok zaman tanıdığını ancak bu işin artık yargı yoluyla çözüleceğini söyledi. Biz de mahkeme kararını uyguluyoruz yani biz de hoşnut değiliz bu durumdan yani.
Siz görevinizi yapıyorsunuz, haklısınız ama benim son görüşümde bir hafta süre almıştılar onlardan. Yani bu ödemeyi yapacaktık biz.
İşte mahkeme kararı çıktığı için
Hayır niye bu kadar suratsız?
Siz yanlış bilgilendirmişsiniz.
Ha?
Hayır ben yok ya böyle bir şey yapmaya gelmişim. Suratsız ve kaba ve şey bir tavır var yani.
Yonca beğenmedi suratlarımızı.
Hepsi böyle bir mahkeme duvarı gibi böyle çıkıyor.
Mesleki deformasyon.
Evet, bir, bir bakabilir misiniz? Neler var neler e, memur bey? Avukat bey bir inceleyebilir miyiz?
Ya şey bu kadar katı da
Ben evraklara bakarken.
bir şey söyleyeceğim. Bu kadar siz işinizi yapıyorsunuz anlıyorum ama bu kadar katı davranmanıza gerek yok.
Sen bir şey yapsan.
Çok
Lütfen kusura bakmayın ama yani biz de gerçekten görevimizi yapmak zorundayız.
tabii ki görevinizi yapıyorsunuz ama böyle şey şey yaratarak yapmasanız daha güzel olur tabii.
Hanımefendi sizinle muhatap değiliz şu anda. Üzgünüm. Burada şirket yetkilisi var ve biz bir haciz gerçekleştirmek için buradayız.
Anladım.
Bu bilgisayarların şu an ben zaptını tutup e, sayımını yapmak durumundayım. Ayrıca bunları da kapatabilirsek bir an evvel.
Ama iş yapılıyor burada.
Bir iş yaparken bu tavır...
Bir saat bize müsaade edin bir...
Sanırım bir yanlış anlaşılma olmuş. Size bilgi verilmiş daha önce. Ben şirketin avukatıyım. Eyüp Bey söyledi bana ve en son olarak artık bu karar çıktı. Biz de ihtiyati tedbir olarak gelip bunları almak zorundayız.
Tamam, siz görevinizi yapabilirsiniz ama ben
Siz burada ne yapıyorsunuz? Bana bir söyleyebilir misiniz şu anda?
Bayılıyorum. Bu antipatikliğine bayılıyorum ilk sen. O kadar güzel antipatiksin ki.
Bir saniye.
O kadar.
Biz bir yapım şirketiyiz.
Evet.
Şu anda Yonca'nın klibini yapıyoruz burada,
Evet, en sevdiğim.
Evet.
editlerini. Yani video prodüksiyon işleri yapıyoruz. Yani şimdi bakın misafirimiz var burada. Şu gel, geliyorsunuz yapıyorsunuz. Biraz bekleseniz diyorum. Şu işi bitirsek de ondan sonra gelsek.
Tamam ama biz misafire göre iş yapmıyoruz, üzgünüm. Yani bizim ben şu anda aşağıda şeyimiz minibüsümüz bekliyor ve ben başka
Anlıyorum sizi.
Ben duruşmaya gideceğim hanımefendi.
muhafazalara gitmek durumundayım yani.
Ben başka...
Tamam.
Çok sertsin ilk sen ama aynen devam. Bravo.
Bir şey Ayşe Hanım kahve arkadaşlar bakar mısın lütfen?
Bir dakika kapatsana bilgisayarı Doğukan.
Gelin şu. Burada şey yapacaklarsa böyle geçin.
Her şeyi kapattır oradaki.
Gerekli, gerekli sayımı yaparsanız vakit kaybetmeyin.
Klip milip bir olaylar bir. Bir iptal edin o işi.
Her ne yapılıyorsa bir
Yonca.
Kapatın içeriği.
kapatabilir miyiz sistemleri biz bir?
Siz gerekli sayımı yapın.
Bunları ben tek tek sayımını alacağım çünkü zaptı tutmak zorundayım. Çok vaktimiz yok. Daha sonrasında eşyalarınızı alabilirsiniz.
Ay bakın şu şu şeyi kapamak demek bir koca bir projeyi çöpe atmak demek.
Nasıl?
Şunu kapamak demek bu projeyi çöpe atmak demek. Çok büyük masraf çıkar. O da sonra sizin de size sıkıntı yaratabilir.
Hanımefendi bizim sorunumuz değil. Bizim sorunumuz değil. Üzgünüm yani. Onun
Kötüsün ilk sen, kötü. En iyi kötü sensin.
Benim sorunum değil bu yani.
İyi ki icra memuru değilsin.
Arkadaşlar izin verelim. Herkes işini yapsın. Bakın devletin memuru burada.
Ben oradan zapta başlamak zorundayım şu anda. Lütfen boşaltabilirsek içeriği.
İşini yapsın, evet. Biz de işimizi yapalım. Tamam.
Bunları bunları kapatabilir misiniz acaba? İlksen Hanım siz sayımı yapın.
Yani Kapatmadan yapsanız olmuyor mu?
Ne yazık ki çünkü bunları alacağız.
Görüşelim lütfen. Çözeriz biz bunu. Bu proje
Durma ilk sen, sen işini yapmaya devam et. Artık zabıt mı tutacaksın, neyi tutacaksın?
ne yapmamız gerekiyor? Ben gerekeni yapayım.
Ne yapmamız gerektiği? Biz şu anda ne yazık ki bir haciz işlemi için geldik.
Burayı biraz rahat bırakalım. Bir on dakika, bir on dakika müsaade eder misiniz?
Evet.
Lütfen.
Net bir şekilde soruyorlar yani.
Bir on dakika.
Şu anda ne yazık ki durduramayız.
Tamam saysınlar neyi sayacak? Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Neyi say sayıyorlar saysınlar. Tamam.
Tamam, biz sayımızı yapalım. Siz anlaşmanız dahilinde başka türlü bir çözüm bulunur.
Peki. Takım elbise peki.
Şöyle yapayım ben size iki dakika şu dışarı alayım mı? Bir burayı saysınlar neyi sayacaklar.
E gelin böyle geçelim.
Şöyle bir dakika.
Evet, lütfen sizi dışarı alalım.
Tamam abi. Kapat iki dakika. Kapat iki dakika abi. Bir saniye kapat.
Ama ya kaybolmayacak şekilde onlar giderse biz yanarız. Bu kadar yaptığımız şeyler ne?
Hanımefendi lütfen.
Kaybolmaz, kaybolmaz, merak etme. Bahadır, Yonca'ya sor bakalım. Klip, e, klibinin görüntülerinin yedeği var mıymış? Hepsi burada mı şu anda, stüdyoda mı?
Yedeğini aldınız mı şeyin? Videoların yedeğini aldınız mı?
Yonca Hanım'ın şirketle ortaklığı var mıymış ilk sen sor bakalım.
Peki şirketle bir alakası var mı e, hanımefendinin, Yonca Hanım'ın? Şirket ortak şirket ortaklığımız var mı?
Beraber iş yapıyoruz.
Bu şirketle bağlantınız var mı?
Hayır. Hayır hayır. İş yaptırıyoruz biz buraya.
Bu yaptığınız iş nedir? Bana bir anlatabilir misiniz tam olarak? Bu beraber iş yapıyoruz dediğiniz iş nedir? Kap- kapanamıyor bilgisayarlar deminden beri çünkü.
Montaj, klip montajı, video klip montajı.
Klip montajı.
Ben yeni bir single yaptım.
Evet.
Video klip çektim, o klip montajı. Yani bunu kapattığınız anda şu anda her şey yok olur.
Bir daha çekersin.
Ama üzgünüm yani biz... E, nedir bu klibin değeri nedir?
Klibin değeri neymiş?
Değeri mi?
Değeri yani.
Evet.
Nasıl ya?
kırk elli milyon lira para.
Yani biz bu kulübe de haciz koyacağız büyük ihtimal. Bu yani ham görüntüleriniz olacak.
Pardon?
Onları tekrar alabilirsiniz siz geri ama benim
Ne alaka ya?
Öyle bir şey yapamazsınız.
şu an kapatmam lazım.
Öyle bir şey yapamazsınız.
Bu benim görevim. Lütfen bana görevimi öğretmeyin yani.
Ama benim malıma el koyamazsınız.
Yonca ben
Çok da güzel koyarız, kusura bakmayın.
Çok da güzel mi?
Yani burada kanunen konuşuyorum çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Ya benim malıma koyamazsınız. Bu, o, o insan
Barış, sen bir açıklama yap polis olarak. Sesini duyur biraz. Her şeyi alabilirler de.
Yani şu an şiddet hududundaki her şeye el koyma yetkisi var. Ee, aksi ispatlanmadığı sürece yani şu an şirkete dahil gözüküyor.
şiddet huzurundaki mi?
Şirket odasında
Şirketin, benim malım şirketin değil. Nasıl şirkete dair gözüküyor ya benim?
Emaneten mi verdiniz?
Evet. Burada montaj yapılıyor, geri alıyorum.
Bak bak bak.
Bilgisayarın içindeki her şeyi almaya haizdir hanımefendi.
Ay arkadaşım ya.
Tek yetkisi o.
Şimdi bu klibin değeri nedir yani tam olarak?
Ya kliple alakası yok hanımefendi bu şimdi. Yonca Hanım bir şey söyleyeceğim.
Alakası yok değil yani bu bir şekilde.
O bizim misafirimiz geldi buraya.
Güzel. İlk sen, sen biraz daha sert gir olaya. Biraz daha.
Dosyalarını Vermemiz lazım.
Ee, soğuk ve sert konuş.
Ben bu bilgisayarları kapattıramıyorum.
Alacağı alacağı mahsuben her şeye el koymak zorundayız.
Ama bakın alacağı koyun ama görüntülerle ne alakası var?
Ya alacağını mı? O benim malım nasıl?
Yani içinde bilgisayarın içindekilerle bir alakası yok.
Hayır. Onların bilgisayarındaysa...
Ama iş yaptır onların, onların malı değil ki.
Anneciğim onların bilgisayarındaysa alı alabiliyorlar.
Affedersiniz, benim çantamı da alıp
Bahadır sen kimden yanasın?
Benim çantam benim.
Hanımefendi eğer şirket çalışanıysanız, şirkette
Hah.
Bak ha, biz şirketin çalışanı değiliz işte.
çalışıyorsanız... Şu anda evraklara bakılıyor, bilmiyoruz biz. Siz
Tamam, şu an, şu an işiniz bu
Biz bu
ortağı mısınız değil misiniz?
şirketin bilgisayarı.
şirkette bir ilgimiz yok.
İzin verelim, işimizi yapalım biz de.
Bu şirketin bilgisayarında sizin işiniz ve ben onu kapattırıp almak zorundayım.
Ama emaneten verilmiş ve geri alınacak. O benim malım.
Evet, kaça satarız biz bu klibi?
Bu klibin ya da görüntünün haciz değeri nedir?
Bunu bilemezsiniz ki siz.
Ya bunu ne kadara satabiliriz yani?
Satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa. Siz, siz, siz hakikaten durumun farkında değil.
Yani evet tabii ki böyle böyle.
Siz ne konuştuğunuzu da bilmiyorsunuz.
Ben gayet farkındayım hanımefendi.
Bence bak bilmediğiniz bir iş.
Hanımefendi lütfen kusura bakmayın.
Bakın diyorsunuz ki burada ne iş yapıyorsunuz diye soruyorsunuz ve farkında değilsiniz durumun.
Ben size işinizi öğretiyor muyum? Siz de bana işimi öğretmeyin lütfen.
Öğretemezsiniz ki bana zaten. Çünkü bilmiyorsunuz şu anda konuşuyorsunuz.
Tamam, siz de bana öğretemezsiniz. Ben de burada bir devlet memuruyum. İşimi yapıyorum. Lütfen engel olun.
Birdenbire Yonca gibi dans edermiş ilk sen orada. Bakın ben bunları biliyorum ama yapıyor muyum? Yok.
Kulübü satıyoruz.
Klibi satarız diyor. Nereye satacaklar?
Kaç para değeri? Kulübü satacak para alacak.
Bizim görevimizi yaptığımızdan bu ana denk geldik.
E satar da. Hayır, bilgisayarın içindeki her şeye sahip çıkabilir şu anda.
Bak bu Bahadır sanki memurlardan biri de sensin yani.
Hayır, kurgu burada yapılıyor ya.
Olamaz, kaybolma.
Hayır tamam da kurgu burada olduğu için, şirketin şeyi olduğu için şirketin bilgisayarının içindeyse alıyor. Benim arkadaşım iki yıldır albüm çıkartamıyor. İki yıl.
Yapmamız gerekenlerden ziyade önce kendi yapmanız gerekenleri bir yapın.
Günde, günde elli kere yapıyoruz biz bu işi de.
Yapmayacağımızı sorgulayın. Biz günde elli kere yapıyoruz bu işi. Yani soracak değiliz, geldik biz de buraya.
Biliyoruz işimizi.
Bakın şunu söylüyorum, sinirlenmeye gerek yok.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.